Sabahların keyfi olmazsa olmazı ailece yapılan uzun kahvaltılardır bilirsiniz. Ancak son günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın açıkladığı tağşiş listesi yüzünden ne yazık ki bu keyfimiz kaçtı. Gıda teröristlerinin yaptığı hileler hem sağlıkları hem de kahvaltı sofralarının tadını bozdu. Kahvaltılıklar en çok hilenin yapıldığı gıdalar arasında.
Dışarıda gönül rahatlığıyla kahvaltı yapabiliyor musunuz?
Yani yine tereddüt ediyorum ama yapamıyorum maalesef.
Dışarıda kahvaltı, ya şöyle söyleyeyim, evet yapmak istiyorum ama güvenip de hani gidebileceğim doğru düzgün yer olduğunu da düşünmüyorum.
Gıdada sahtekarlık arttı, kahvaltı keyfi bitti. Ne yediğini bilmeyen tüketici özellikle pazar günlerinin vazgeçilmezi olan kahvaltıdan vazgeçmek zorunda kaldı.
Son çıkan haberleri de biliyorsunuz. Hani gıda sektörü şu an Türkiye'de benim gözümde bitmiş durumda. Hani yediğimizin, içtiğimizin içerisinde ne olduğunu bilemiyoruz.
Yemek yerken iki kez düşünmek gerekiyor çünkü güvenemiyoruz hiç kimseye şu an dönemde. Evde yemek, kendin yapıp yemek daha mantıklı yani bana göre.
Sabahları güne mutlu başlamanın en güzel yolu elbette ki böyle mis gibi bir kahvaltı. Bal, tereyağı, peynir adeta mutluluğun tarifi iken ne yazık ki son günlerde bu güzel kahvaltılıklarında tadı kaçtı.
Gıdada yapılan hileler tek tek açıklandı. Kahvaltı denilince akla ilk gelen bal, tereyağı ve peynir kara listeye girdi.
Güven olmuyor kimseye. Her şeyde hile hurda var. Doğru düzgün şey yok. İnsanları zehirliyorlar. Kaliteli yerine yani kaliteli diyorlar, çakma ürün satıyorlar.
Dışarıda çok tercihim olmuyor. Çünkü gerçekten neyin içine ne katıldığı, hangi oranlarla katıldığı güvenilir değil.
Peynirde süt dışı maddeler, tereyağında margarin, balda da mısır şurubu çıktı. Bu hilelerle kahvaltının da tadı tuzu kaçmış oldu.
Biz önceden yapıyorduk ayda bir. Ama şimdi senede bir kereye düştü herhalde. Gönül rahatlığıyla yapamıyoruz. Ama mecburuz. Genelde evde kendimiz hazırlamaya çalışıyoruz ama nereye kadar?